Cumhuriyet'in 100. yılı dolayısıyla Muğla'nın Sakin Şehir ünvanlı ilçesi Köyceğiz'de Kano Fest 100. Yıl etkinliği düzenlendi. Köyceğiz Spor Kulübü organizasyonu ile gerçekleştirilen etkinlikte çeşitli illerden paddleboard, kürek sörfü, deniz kayağı ve kanolarıyla gelen yaklaşık 220 deniz tutkunu ilk etap için dünyaca ünlü kaya mezarları önünde toplandı. Katılımcılar Ortaca'nın Dalyan kanalında sazlıkların arasında kürek çekerek İztuzu sahiline ulaştı. Kano tutkunları etkinliğin ikinci etabında ise Köyceğiz Gölü'nün Kurubatak mevkiinden başlayarak Mantık Burnu'na kürek çekti. Organizasyona dört denizi kürek çekerek geçen kano gezgini Şenol Özdemir de katıldı. İsrail'in Gazze'ye düzenlediği saldırılar nedeniyle etkinlikte müzik yayını yapılmadı. Kanocuların göl ve kanaldan geçişleri sırasında Köyceğiz Dalyan Jandarma Bot Komutanlığı ve sağlık ekipleri de güvenlik tedbiri aldı. Organizasyon koordinatörü Emre Karataş şunları söyledi.
Bugün Köyceğiz Gölü ve Dalyan kanalında Cumhuriyetimizin 100. yılı, kuruluş yılı dolayısıyla kürek çekiyoruz. Ve yaklaşık 220 katılımcımız var. 90 tane paddleboard, 60 tane de deniz kayağı ve kano burada Cumhuriyetimizin 100. yılı için kürek çekiyor. Milli mücadele şehitlerimiz için kürek çekiyor. Deniz şehitlerimiz için, milli mücadeleye denizden destek veren şehitlerimiz için kürek çekiyor. Gelecek yıl hedefimiz 500 kişi. Ondan sonra 1000 kişi. Asıl büyük hedefimiz uluslararası alanda bunu gerçekleştirmek. Dünyanın her yerinden deniz kayağı sevdalılarını, paddleboard sevdalılarını Köyceğiz ve Dalyan kanalında misafir ederek Türkiye'nin en güzel bu parkurunda birlikte dünyadan insanlarla birlikte Türkiye'nin her yerinden misafirlerimizle birlikte kürek çekmek istiyoruz gelecekte.